Selamünaleyküm değerli abiler, kanalımıza hoş geldiniz. Abiler, çarşamba günü olacak mezatımıza tüm değerli abilerimizi bekleriz. Yine çarşamba günkü olacak çıkartacağımız kuşlarımızdan böyle bir takım. Bakın abiler, bu iki yaşında bozbenekli erkek, uçurun seyredin. Bunlar böyle takımdı. İnanın altından yumurtalarını attım. Erkek dolduruyor. Kendi kapımda uçurduğum seyrettiğimiz bir kuş. Allah memnun kalır. Yani girdiği yerler falan çok şahane yerlerden giriyor. Gözü çok kara bir hayvan. Böyle bir erkek. Çok da kızgın bir erkek. Yer hakimiyeti, uçuşu falan gayet hani yüklenişi, taklası, tabanı, ne bileyim sesi, soluğu, kaçışı falan on numara. Boz dumanlı dişi de yine uçurup seyrettiğimiz dişimiz. Gece konuda da uçurup seyrettik bunu da. Bunu da uçurabilirsiniz. Kanatları geliyor. Gördüğünüz gibi böyle bir, bir tane de boz dumanlı dişimiz. Abiler, bunları almak isteyen abilerimize çarşamba günü saat dokuzda görüşmek üzere diyorum. Kıymetli abilerim, dediğimiz gibi anlatmaya gerek yok. Erkeğe yumurtayı yumurtlasın, yavruya üflesin, seyredin, uçurun. Ondan sonra damızlık yapın. Dişiyi de yine yavru da yumurta da kaldırabilirsiniz. Hiç problem yok. Hani bildiğimiz kuşlar abi, kapımızda uçan kuşlar. Biz de hani kimsenin emeğine hani saygısızlık yapmak istemem. Herkes emek veriyor, herkes iyisine baksın. Bilinmeyen kuşlara emek verenin bir anlamı yok. Bu takımı kim alırsa alsın Allah'ın izniyle yani her zaman yani memnun kalır. Altından çıkanlar da Allah bilir ama bunları böyle ben takımladım. İnşallah altından çıkanlar da uçurup seyredersiniz ama kendilerini uçurun seyredin abilerim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah nasip ederse çarşamba günü akşam saat dokuzda görüşmek üzere abi. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın abiler. Erkeğimiz de böyle. Kuşlar da şöyle tekrar bir çekeyim. Çok da kızgın bir erkek. Kütür kütür bir erkek.